Merhaba, geçmiş olsun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Nasılsınız, iyi misiniz bugün?
Allah razı olsun. Elinize kolunuza sağlık. Allah başarılar versin. Bu insanların size çok hizmeti vardır.
Sağ olasın.
Çok ihtiyacı var size.
Sağ olasın.
Allah sıhhat iyileşmeyi nasip etsin.
Sen nasılsın, iyi misin?
İyiyim hamdolsun. Eline sağlık. Çok teşekkür ederim. Beni iyilettiğin için. Daha ne isteyelim senden? Cenab-ı Rabbil Alemin size iyilik derman versin. Bize de şifa versin.
İnşallah daha iyi olacaksınız, tamam mı?
Daha da iyi olacak. Biz de dua edeceğiz size.
Dua ediyorum.
Siz de hizmet ediyorsunuz bize.
Amin, sağ olun.
Biz de duamızı esirgemeyeceğiz sizden.
E, hastalarımız Müsait Hanım'la Ordigan Bey, ikisi de kardeş. Müsait Hanım altmış beş yaşında, Ordigan da yetmiş yaşında. Hastalarımız bize birkaç aydır takip altında tutuyorduk hastalarımızı. E, nefes darlığı, çabuk yorulma, çarpıntı şikayetleri oluyorlarmış. Kardiyoloji tarafından takip ediyorlarmış. Yapılan tetkiklerinde her ikisinde de kalpten çıkan aort kalp kapakçığında kireçlenmeye bağlı daralma tespit edilmiş. İlaveten Ordigan Bey'de diğer kapak dediğimiz diğer sol taraftaki kalp kapakçığında ileri derecede kaçak ve bir diğer kapak olan triküspit kalp kapakçığında da ileri derecede kaçak tespit edilmişti. Biz de hastalarımızın kalp kapakçıklarının değişim zamanına geldiğine karar verdik ve onları yatırdık. Hazırlıklarını yaptık. Onlar için en uygun tedaviyi planladık. Müsait Hanım için hayvanlardan elde edilen biyolojik kalp kapağı dediğimiz kalp kapakçığını küçük kesi yöntemiyle yaklaşık yedi santimlik kesiden ameliyatını gerçekleştirerek değiştirdik. Ordigan Bey'in ise klasik yöntemle göğüs kafesini açarak iki kalp kapakçığını değiştirdik. Gene gene hayvanlardan elde edilen kalp kapakçığıyla diğer kalp kapakçığını da tamir yöntemiyle tedavisini tamamladık. Şu an ikisi de gayet sağlıklı bir şekilde hayatlarına devam ediyorlar. İnşallah daha da iyi olacaklar. Burada önemli olan bu iki kardeşin aynı anda ameliyat olup aynı anda taburcu olması bizde tıpta nadir görülen bir durum. Muhtemelen çocukluk çağında geçirdikleri romatizmal bir kalp hastalığı sonucunda bu durumu yaşamışlar. Aynı ailede yaşadıkları için. Ama şu an çok şükür sağlıklı her ikisi de ve şifayla taburcu oluyorlar.